Merhaba, ben Şüheda Yıldız. 6 yıllık hospitadent tecrübemin son 2 yılında Ankara şubemizde başhekim olarak görev yapmaktayım. Bugün sizleri lamina kaplamalar hakkında bilgilendireceğim. Laminalar, dişlerin ön yüzeyine uyguladığımız yaprak kaplama olarak da bilinen porselenlerdir. Laminalar dişlerin neredeyse tek yüzeyinde 0,3-0,5 milim aralığındaki minimal aşındırmalar ile yapıldığı için diş dokusunu daha fazla koruyabildiğimiz bir tedavidir. Dişlerdeki boyut, şekil bozuklukları gibi estetik kaygı yaratan durumlarda, diastema dediğimiz dişler arası boşluklardan rahatsız olan hastalarımıza uygulanır. Optimum ağız hijyeninde 10-15 yıl kadar kullanılması için dizayn edilirler. Tedavi süreci normal şartlarda bir hafta kadar sürmektedir. Tedavi sürecinde diş üzerinden minimal aşındırmalar yaptığımız için daha az hassasiyet ve aynı zamanda doğala yakın bir görüntü elde edebilmekteyiz. Hastalarımıza 16 yaşından itibaren uygulayabiliriz. Ancak şiddetli diş sıkma, bruksizm gibi alışkanlıkları olan hastalarımızda önce bunun önüne geçip sonrasında tedaviyi uygulamak gerekmektedir. Lamina tedaviniz bittikten sonra günlük ağız bakımı rutininin düzenli uygulanması ve 6 ayda bir hekiminize kontrole gitmenizi tavsiye ederim. Daha detaylı bilgi için sizleri Ankara şubemize bekliyoruz.